Evliya Çelebi ne diyoruz işte damdan dama atlarken donan
Ha o başka da bir şey yok.
Herkesin ezberinde o var.
kediler, intihar eden atlar, bu ezberdir. Ama okuduğun zaman şöyle okuyorsun bunu. Burada bu kadar o kadar soğuk var ki böyle olduğu söylenir halk arasında diye ekliyor zaten. Şimdi
Konu sıkıcı hale gelmeden
Evet.
yani elbette o yüzden okumadan şimdi çok net bir şey söyleyeceğim.
hemen orada mübalağayla ilginç kılıyor.
Bakın okumadan bilmeden ne derler? Osmanlı'da Takiyüddin'in rasathanesini efendim Sultan Murat yıktırdı ve içindeki insanlarla beraber heba etti derler, değil mi? Şimdi Takiyüddin kimdi? Turuk-ı Seniyye isimli bir kitap yazmıştır. Braha'nın rasathanesinden çok daha gelişmiş ve onu örnek olmuş bir rasathanesi vardı.
Herkes Tycho Brahe biliyor değil mi? Evet, evet.
Aynen öyle. Şimdi o kadar gelişmişti ki Meraga'dan almış olduğu 7 aleti getiriyor. El büyüklüğündeki aletleri 3 metreye kadar büyütüyor. Büyüttükten sonra 3 tane daha alet ekliyor ve bununla sultanın bir zincir yıldız kümesini inceleyecek aslında. Rasathanelerin kurulma sebepleri budur. Belirli yıllar için kurulur onlar ve o yıllarda işini yaptıktan sonra rasathaneler zaten görevini tamamlarlar. Aslında rasathane yıldız kümesiyle alakalı, yani 12 ve 30 yıl arası bir şey vardır, hesap cetveli vardır onun.
Gök şeklinin değişmesiyle mi ilgili?
Hani bunun kaç yıl olduğu, kaç yıl için kurulduğunu ben bilmiyorum. Hani öyle bir kaynağa da rastlamadım. Şimdi ne derler? Bakın, Turuk-i Seniye Otomatik Makineler kitabı dahil olmak üzere 20 tane kitabı vardır Takiyüddin'in. Takiyüddin zaten orada ölmüyor. Daha sonra yaşıyor. Hatta kendisi diyor ki insanlar diyor sinirinden kuduruyor. Emredin bu rasathaneyi kapatalım deyip de rasathane zaten kapatılıyor. Yani padişahın emriyle kapatılıyor. Bir takım dedikodular oluyor, bir takım halk arasında sıkıntılar oluyor ama böyle bir şey söz konusu değil. Şimdi dedik ya, herkes söyler. Ne der herkes? Efendim Osmanlı işte sultanları o kadar ilime bilime düşmandı ki rasathaneyi bile yıktırdılar içindeki insanlarla beraber.
Hatta şöyle melekleri gözlüyorlarmış diye böyle.
Evet. Evet, yıldızları gözlediler. Bunlar işte cinleri vesaire işte görünmez varlıkları üzerimize saldılar. Halk arasında o yüzden bereketsizlik var işte vesaire gibi bir takım dedikodular oldu. Bunu söylerler. Ama peki ben de şunu soruyorum. Bunu bana her fırsatta, bir tarihçiyim ya ben, Osmanlı'da daha doğrusu Osmanlı tarihçisiyim ya daha çok. Her fırsatta bunu dile getirenlere şunu soruyorum. Peki ardında bıraktığı 20 tane kitabı biliyor musunuz? Hangi kitabını okudunuz? Madem bu kadar değerliydi Takiyüddin, hangi kitabını okudunuz ve neye sahip çıktınız? Yani şunu söylemeye çalışıyorum bunu izah ederken. Yani birilerine bilmeden işte Evliya Çelebi gibi hani oradan yola çıktık ya, Takiyüddin de bunlardan bir tanesidir. Konuşmaya sıra gelince herkes her şeyi konuşuyor da. Peki iş Müslüman Müslümana gelince, çalışmaya gelince neden ben bir eserini göremiyorum? Neden ben bir çalışmanı göremiyorum? Onu okumadım, bunu bilmiyorum, bunu görmedim, elime geçmedi. Ama konuşmaya sıra gelince herkes var. Batı'nın hikayelerini dinledik.
Evet, inandık.
Belki şey o.
Biraz Karl Popper okursanız. <laughs> Evet.
<laughs> Bu konu hakkında şöyle söyleyebilirim. Şimdi İslam'da ilim ya aslında Karahanlar döneminde başlar medreselerin ilk kurulması. Hani hep Selçuklular döneminde olduğu söylenir ama yani Çinli Budistlerin Müslümanları bir şekilde propaganda yoluyla o kurmuş oldukları tapınaklarda kendi dinlerine, yani misyonerlerin kendi dinlerine çektikleri haberleri gelince Karahanlar da kendi dinlerini ve ilimlerini, kendi kültürlerini aktarma adına medreseleri kurdular. Medreseler daha sonra gelişti. Özellikle işte Selçuklu döneminde, akabinde Osmanlı döneminde medreselerde ilim vardı. Fakat medreselerdeki ilimler şimdi hani ne oldu da böyle olduk sorusunu kendimize sorduk ya, buna cevap olması açısından.
Hı hı. Nerede hata yaptık?
Şimdi bakın Osmanlı medreselerinde ne denir? İşte hani hep akli ilimler, nakli ilimler vardı. Şeye geçelim. Kur'an okuma, tefsir, hadis, fıkıh, kelam gibi dersleri geçiyorum.
Hı hı.
Felsefe dersleri, mantık dersi. Bakın felsefe ve mantık dersi vardı. Müsbet bilim dersleri vardır medreselerde. Tıp, cerrahi, hendese, yani geometri, müsellat, trigonometri, nücum, yıldız ilmi, heyet, gök bilimi, yani dersin adı heyet ama gök bilimi ve tabiat, doğa bilimi isimli kitaplar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi Osmanlı medreselerinde bunlar var. Biz, Batı dedi ki bize, sizin bir altın çağınız vardı. Aslında belki de sebep burada. Ben hep bunu bu şekilde niteliyorum. Sizin bir altın çağınız vardı. Sonra o çağdan çıktınız ve bir daha da yakalayamadınız. Peki ne oldu? Evet, ilk evvela Haçlı seferleriyle başlayan bir katliam var. Bu katliamı unutmamak gerekiyor. İkincisinde Moğol istilası. Yani bunu Fuat Sezgin Hoca da söylerdi. Moğol istilasının İslamiyet'e vermiş olduğu, bilime vermiş olduğu, ilime vermiş olduğu zararı yeryüzünde hiçbir şey vermedi. Moğol istilasında yakılan yıkılan şehirlerden tutun katledilen 4 milyondan fazla insan var o coğrafyada.
Artı kitaplar.
Artı kitaplar, hatta bakın şöyle anlatılır.
Nehre atmışlar değil mi?
Nehirler mürekkep aktı derler.
Hı hı.
Yani nehirler renk değiştirdi o kadar. Düşünebiliyor musunuz? Yani siz 300-400 yıl boyunca istinsah yapıyorsunuz, kopyalıyorsunuz, bütün ilim kitaplarını topluyorsunuz kendi kütüphanelerinizde ama bütün toplamış olduğunuz her şey, bakın İbn Sina'nın 3 yıl çalışmış olduğu kütüphane daha sonra yakıldı. Ve orada aldığı ne varsa İbn Sina bunların üzerinde çalıştı. Tamam, buraya kadar her şey vardı. Selçuklu dönemi, Selçuklu'dan sonra gelen Osmanlı dönemi. Şimdi Osmanlı gitmiş olduğu coğrafyayı sömürmedi.
Gitmiş olduğu coğrafyada var olmaya çalıştı ve varlığını devam ettirdi. Ama bir şeyler oldu. Sen gittin oraları fethettin ve onları gittin Avrupa'nın ormanlarına tıktın. Ama onlar da orada bir şeyler yaptılar. Bunu bizim kabul etmemiz gerekiyor. Çalıştılar, ürettiler. Sen burada milliyetçilik akımlarıyla Osmanlı toprakları bölünürken, her bir taraftan 19. yüzyılın başında isyanlar çıkarken sen bileğinin gücüyle uğraşıyordun. Onlar orada bir şeyler yapıyorlardı. Yani aslında şu, sömürmeyen bir toplumsun, katletmeyen bir toplumsun. Katletmeyen bir toplum olduğun için sen kendi vatanını ve kendi coğrafyadaki insanını korumaya çalışırken orada bir şeyler oldu. Evet yaptılar. Nasıl ki sen başkalarından alıp geliştirmiştin, onlar da senden alıp geliştirdiler. Ama problem burada iblisin işini yapması değil. Müslümanın yerinde oturması. Aynen. Problem bu. Buraya kadar her şey tamam. Bir de bakın öyle bir sömürge sistemi var ki yani ne zaman ki Abdülhamit petrol haritasını çıkarttı, sömürgeci zihniyet başka bir türlü sömürmeye başladı. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkma sebebi imparatorlukları parçalamaktır. Biz bunları unutuyoruz.
Özellikle Osmanlı'yı.
Biz bunları unutuyoruz. Alev Alatlı'nın çok güzel bir sözü var. Yahu bu toplum olsa olsa bu kadar olacaktı zaten. Çünkü yok. İnsanı yaşatmaya çalışıyor. Bu toplum insana zarar vermiyor. Daha ne kadar ne yapabilirdin? Yani Batı sömürgecilik zihniyetiyle gitmiş olduğu topraklarda yeraltı, yerüstü, insan her türlü kaynağı sömürürken sen burada yaşatmaya çalışıyordun.
Şimdi hepsini kaybediyor işte, durdursunlar Paris olaylarını.
Evet.
Ama şu var yani hani ne oldu da kaybettik.
<laughs>
Bir de tabii ki o Osmanlı'nın son 200 yılında yaşanan olaylar, daha sonrasında gelmiş olduğumuz süreç bize hep şunu anlattılar. Yapamazsınız, edemezsiniz, yok.
Evet. En önemlisi bu zihinsel bariyer.
Psikolojik hocam bakın diyoruz ki şu an burada konuşmuş olduğumuz insanlar neden okul kitaplarında biz bunları anlatmıyoruz?
Evet.
Hala konuşuyoruz ama hala okul kitaplarında bunları anlatılmaz. Hala televizyonlarda konuşulmaz. Biz konuşulduğumuz zaman nasıl muhalefet ederiz diye şaşırıyor insanlar, hemen karşımıza duruyorlar.
Bir de hocam bunun pratiğini yapmak lazım. Yani sadece çocuklar bunları okul kitaplarında öğrendi, sınavlarda doğru kutucukta işaretledi değil. Hani bununla yapacak en basit nedir? İşte yaptığın bir şey ismini koymak, yaşatmak, ondan bir rol model almak değil mi?
Hocam rol model alır çocuklar. Rol model yani hepimizin çocukluğu oldu. Biz rol model almıyor muyduk kendimize? Hedef göstermiyor muyduk? Yani Kazım Karabekir lise yıllarında tek hedefi Erzurum'u düşman işgalinden, Kars'ı düşman işgalinden kurtarmaktı. Hakikaten de 1921 yılında anlaşmayı o imzalamadı mı?
Önce düşünü görmek lazım değil mi?
Önce düşünü göreceksin.
Aynen. İşte hayal kurmak önce. Hocam işte meselemiz olması lazım bunun tekrar.
Şimdi biz düştük ama kalkmayı bilmemiz gerekiyor. Hedefimiz olması gerekiyor.
Meselemiz olması gerekiyor.
Evet.
Hedef ve bir meselemiz olması. Değerli konuklarım, çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyenlerimize de zaten gündeme de girmiş olduk hashtagimizle. <laughs> Teşekkür ediyoruz.